Narin ne zaman öldü? Narin ne zaman öldü biliyor musunuz? Bir kereden bir şey olmaz dendiğinde öldü. Küçüğün rızası vardı dediklerinde öldü Narin. 6 yaşında çocukla evlenilebilir dendiği gün öldü Narin. Yalan konuşuyor diye isyan eden kadın bir adamın attığı yumrukla susturulduğu zaman. Narin ne zaman öldü biliyor musunuz? 10 çocuğa yıllarca tecavüz olayının gerçekleştiği vakıf hakkında gereği düşünüldüğü ama gereği yapılmadığında öldü. Bizzat takipçisi olunacak ölümlerin bizzat takipçisi olunmadığında öldü Narin. Caydırıcı cezalar verilmediğinde, caydırıcı ceza verilse de o cezadan rahatça kaçınılabileceğini katillere gösterdiklerinde, Leyla davasında ceza çıkmadığında öldü Narin. Buna benzer şüpheli ölüm dosyaları kapatıldığında öldü. Kurbanla değil, katille empati kurulduğunda öldü. Türkiye'de birçokları için bir kız çocuğunun gelinlik giymesi, okul forması giymesinden daha önemli görüldüğü için öldü.